Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün e, bela bir konuya değineceğiz. Konu çok uzun. E, bunu bölüm bölüm sizlerle paylaşacağım. Yani pek uzmanı olmadığım bir konu. O yüzden notlar aldım ama e, gerekli de bir konu. E, konumuz e, inançlar e, ve ateistlik üzerine. O yüzden e, notlarıma bakmak durumundayım. Yanlış bilgi vermemek için. Evet, hayata dair e, başlıyoruz hep birlikte. E, umarım faydalı bir yayın olur. E, sorudan başlayalım. Önceliği ateistlere verelim. Dediğim gibi bela bir konu. E, şunu diyorlar, bilimle yaratıcının e, çatıştığı ve haşa bilimin e, yaratıcıyı gitgide öldürdüğü savun, savunuyorlar. Böyle bir iddiaları var. E, tabii e, buna inanç, yani özellikle e, İslam inancına karşı cevap var mutlaka. Bu cevabı araştırdım. E, biraz uzun. Birinci bölümü e, beraber paylaşacağım sizinle. Yani bu iddia e, birinci anlamda eski bir bilim iddiasıdır. E, materyalizmi savunan bir iddia. O zamanlar bu söylemler vardı, kabul görüyordu. Şu anda bu iddia kabul görmüyor. Bilimde e, tez, antitez, sentez. E, bu da bir tezdi. Zaman içerisinde tabii bilim gelişti. Sinir bilim e, ve kuantum bilimi, bunlarda ilerlemeler kaydedildi. Ve e, bütün bunlar gösterdi ki holografik bilim e, açısından da böyle biraz derine ineceğiz hep birlikte. Öyle bir bilim de var, holografik bilim, hepsini içine kapsayan yani. Bunlar da e, üç bölümde oluşuyor. Yani bunlar birbirini tamamlayan şeyler tabii. E, bununla Batı'da, üniversitede, Kolombiya'da iki bin on dört yılında, Kolombiya'da iki bin on dört yılında e, post materyalist bilim manifestosu yayınlandı. Enerji tabanlı bir evren tezi ile daha sonra rasyonellik bilim tezini geliştirdi. Karl Popper bin dokuz yüz yirmili ve otuzlu yıllarda eleştirisel, eleştirisel e, rasyonellik bilim tezini geliştirdi. Bir tez dedi ki e, yanlışlanamıyorsa Yani e, onu çürütemiyorsan o tez bilimsel olarak e, yok hükmündedir dedi. E, yani bilimsel olarak yoktur diyemeyiz. Bir şeyi eğer yalanlayamıyorsan, yanlışlayamıyorsan o teze e, yoktur da diyemeyiz. Peki e, bunu nasıl anlatayım ben size? Örnek vereyim. E, mesela bir insan geliyor ve size diyor ki e, bütün leylekler beyazdır. Ve bu tezini savunuyor. Peki diyorsun sen bunu nereden e, kanıtlıyorsun? Diyor ki çünkü ben başka renkte hiç leylek görmedim. Peki başka biri e, gidip alaca veya siyah veya kahverenkli veya yeşil bir leylek bulup getirdiği zaman ne oluyor? E, siz onun o tezini çürütmüş oluyorsunuz. Çünkü beyaz diye savunduğu leyleğin farklı renkte bir leylek bulup getirmişsiniz. E, ateist düşüncede Tanrı yoktur diyor. Fakat Tanrı'nın e, yokluğunu kanıtlayamıyor. E, leylek örneğini bu yüzden verdim. Yoktur diyor. Ama onun yok olduğunu kanıtlayamıyor. Yanlışlayamıyor daha doğrusu. Onun için e, bilimsel değildir, e, tutarsızdır. E, çoğu ya e, ate ya deisttir e, şu andaki toplumlarda bu tezi savunanlar. Çünkü e, bu tezleri savunulamaz ve kanıtlanamaz. O yüzden e, Karl Popper'in eleştirisel, rasyonel yanlışlanamıyor bilim tezinden sonra e, ateist tezi dediğimiz gibi çürümüştür. Aynı zamanda e, materyalist de açıklayamıyor ve Tanrı'yı inkar tezi tamamıyla çürüdü bugün şartlarına göre. O halde kanıtlanabilir neler var? Ee, buna gelmek gerek. Birinci yol deney ve gözlem. İkinci yol akıl yürütme yöntemleri. Üçüncü yol e, rasyonel sezgiler. Ve dördüncü yol ise inançlardır. Evet.
Başta saydığım bu üç yolu e, kanıtlayamayan kişi inanca teslim olmak durumundadır. Bu üç yol e, tek tanrı inancını doğruluyor günümüz bilimine göre. E, bilim sorgular. Bilim e, silahı olmadan, yani bilim bunu açıklayamadan, e, ortaya bir tez koymadan e, Tanrı'nın yokluğuna da inanamayız. Kanıtların e, en önemlisi ise in silico değerlerdir, deneylerdir. In silico deneyler. Şimdi birincisi in vivo var. In vivo nedir? Canlı üzerinde deneyler yapan bir işlem. In vitro var. Canlıdan önce e, dış deneyleri yapar. Bir de ex vivo var. Bu da doku parçasını alır ve inceler. Laboratuvarda inceler. In silico deneyler ise bilgisayarda modelleme ile yapılır. Örnek e, hava durumunu tahmin etme yetki, yeteneği e, öyle yapılıyor ve başarı oranı, başarı oranı da yüzde seksen doksan düzeyinde e, bir ortalaması var. Bayağı başarılı yani bu e, bilgisayar modelleme işi tutuyor. Aklın e, kabul ettiği bir de yöntem olasılık hesapları. Bu da e, kiplik. Bu da kiplik mantığıdır. Şu anlama gelir. Bir önermenin gösterdiği şeyin yalın, zorunlu ve mümkün olup olmaması durumunun araştırılmasıdır kısaca. Bu mantığa göre evrende bir yaratıcının olması zorunlu varlıktır. Bunu e, İbn Sina vecibil vücut diye demiş. E, literatüre de böyle geçtiğine inanıyorum ben. E, hakikate giderken akıl bunu kabul ediyor.
Hakikate dokunarak bulma var bir de. Ee, yani ellerinizde bir şeye dokunur gibi onun gerçek olduğunu anlarsınız dokunduğunuz zaman. Bir de akıl yürüterek bulma var. Örneğin e, size doğru gelen e, bir kişi diyor ki ileride aslan var. Bir aslan gördüm. Bir dakika sonra bir kişi daha geliyor. Diyor ki evet ben de gördüm. Bir kişi daha gelip söylüyor ben de aslan gördüm diye. Üç kişi e, bu aslanı gördüğünü sana söylüyor ve hallerinden, tedirginliğinden de üç tane şahit, e, yani üç tane delil var ortada. E, sen bu aslanı görmediğin halde orada bir aslan olduğunu aklın kabul ediyor. Yani düşünebiliyorsun. Evet, orada bir aslan var. Çünkü üç kişi görmüş, üçü de destekliyor. E, duyduklarından bir aslanın var olduğunu anlayabilirsin. Yani gidip aslana bakmana gerek kalmaz. Bunu tevhid kurallarına göre üç kişiden öğrenmiş oluyorsun ve inanıyorsun. Yani bir örnek daha vermem gerekirse, yani bilim tabela gibidir. Orada bir tabelayı görüyorsun. Sana bir şeyi gösteriyor. Yani o tabela asılı olan bir yer, e, tabelada yazılan şeyleri bulundurduğunu anlıyorsun. Yani bunu içeri gidip görmeden bile sen bunu idrak edebiliyorsun. Burada market var. Markette ne olur? Tahmin edebiliyorsun aşağı yukarı gibi. Ama o tabela sana gösteriyor orada bir şeylerin satıldığını ama tabii onun arkasındaki gücü de anlaman lazım, idrak etmen lazım. Tamam, orada bir tabela var. Başka bir dükkanın önünde veya iş yerinde başka bir tabela var. Orada da farklı bir tabela var. İçlerinde ne olduğunu da tahmin ediyorsun. Ee, yani onların varlığını anlıyorsun. Asıl düşünmen gereken o tabelayı oraya asan, o mamulleri oraya getiren e, biri olmalı yani. İşte bunu düşündüğün zaman dersine çalışmış oluyorsun.
İşte e, burada kuantum fiziği buna yardım ediyor. E, Batı'da evrim dersine karşılık alternatif bir ders verilmeye başlandı bile, hem de mahkeme kararıyla. Evrim teorisi dersinin karşılığında alternatifi olarak e, akıllı tasarım dersi mahkeme kararıyla liselere veriliyor şu anda. Sebebi ise bu evrim teorisi her şeyi açıklayamıyor diyorlar. Post materyalist bilim de açıklayamıyor. E, o halde akıllı tasarım dersi gerekli. Çünkü evrende akıllı tasarım var diye kabul görmüştür. E, post materyalist bilim üçüncü bilimdir. Aslında din de bilimdir. Sosyal bilimler de, fizik de, kimya da bilimdir. E, holografik bilimdir. Bunu hepsini içine kapsar. O yüzden din bilim dışına çıkmaz. Bilim de e, tek tanrı varlığının olduğunu e, akıl yoluyla kabul ediyor. Çünkü olmadığını ispatlayan bir e, alternatif yok. Yani e, her şeyin, doğanın güzelliğini, işte mükemmelliğini falan her şeyini görüyor bilim ama ondan sonra onun arkasında ne var? Bir şeyin olması gerekli, bir zekanın, bir aklın orada olduğunu hissediyor. Ee, ama bunu reddedenler de çözüm bulamıyorlar. Olmadığını ispatlayamıyorlar. O yüzden e, bunlar e, tersini ispatlayamadıkları sürece inanç baskın geliyor. E, ve bu araştırmalar sonunda göreceksiniz, diğer bölümlerde de paylaşacağım İnşallah Allah ömür verirse. Yani ateistliğin artık geçmişte kaldığını bilim de ispatlıyor. Çok eski deyimler bunlar. Artık bunlardan vazgeçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. İkinci bölümde e, gene bu konuyu işleyeceğim. Çünkü çok uzun. E, her zaman söylediğim gibi uzun olduğu için videolar izlenmiyor. O yüzden kısa tutmak durumundayım.
İnşallah bir e, aksilik olmazsa haftaya bunun ikinci bölümünü de bölümünü de yapmaya çalışacağım. Allah'a ısmarladık.